Evet arkadaşlar, bugün Scary Teacher üçte kahvaltı bölümünü oynayacağız.
I'm definitely the best chef in the
Hemen atlayalım. Burada sizde kilitli olmayabilir. Bazı, ben birkaç defa daha oynamıştım, ondan kilitli. Kilitliyse gelin buraya. Alalım. Bu iki S yeter. Enerji. Enerjimizi doldur. Eh, tamam. Hoca kitap okuyorsun. Ben kitap okumayı sevmem. Kapı mı vardı orada? Neyse, önemli değil. Onu döktükten sonra hoca buraya gelecek. Ve şimdi yemeğini yemeye gelecek.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Kaç kaç kaç. Kaçalım. Heh.
Yummy, yummy, yummy.
Bu bölümü geçmenize yardımcı olduysam ne mutlu bana. Diğer bölümlere geçmenize yardımcı olmam için like atıp abone olun ki, abone olun ki daha fazla kişi yardım daha fazla kişiye yardımcı olabileyim.